Kumsal nerede ya? Ah burada. Kumsal. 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 Kumsal bakar mısın? Aa, bu niye dönmüyor? Kumsal. Kumsal Mila. Aa! Ay! Hello Neighbor gelmiş evimize. Aa, kaçmam lazım. Hello Neighbor. Hello Neighbor, sen de kimsin? Sen niye evimize geldin? Bana bak, sen niye geldin? Senin ne işin var burada?
Ben korkutmaya geldim.
Beni korkutmaya mı geldin? Sen benden ne istiyorsun?
Sıra sende.
Hii, İmdat! Benim kızıma ne yaptın sen? Hello Neighbor, kızım nerede?
Onu ben kaçırdım. Onu ben söylemem.
Neden söylemiyorsun Hello Neighbor? Neden? Kızımı söyle hemen bana çabuk. Kızım nerede dedim sana. Hello Neighbor, bana bak. Kızım nerede?
Söylemeyeceğim dedim. Vallahi. Vallahi.
Ya ama benim kızımın yerini söylemen lazım. Aç çabuk maskeni. Sen kim? Hih! O neydi be? Ben yanlış mı gördüm? Burada biri mi var? Ay! Spiderman! Spiderman, sen mi geldin bizim evimize? Hoş geldin. Ne yapmaya geldin?
İyilik yapmaya geldim.
Hih, İyilik yapmaya mı geldin? Oley! Az önce de bizim evimize Hello Neighbor gelmişti, biliyor musun? O da kötülük yapmaya geldim demişti. Sen iyilik mi yapıyorsun?
İnsanları kurtarmaya geldim.
Gerçekten mi? Nasıl kurtaracaksın peki?
Ağla.
Evet, ağlar mı atacaksın? Ağlarınla kurtaracak mısın bizleri?
Ama Hello Neighbor var ya.
Evet.
Onu döveceğim.
Dövecek misin Hello Neighbor'ı? Yuppi! Yaşasın. O zaman Hello Neighbor geldiğinde beni kurtar, olur mu?
Tamam, sen bana bağır bağır, çok hızlı bağır, ben gelirim.
Tamam, ne diye bağırayım sana?
Süpermen kahraman de bana.
Süpermen kahraman mı diyeyim ben sana? Tamam, öyle derim. Spiderman kahraman, Spiderman kahraman, beni kurtar diyeceğim, tamam mı? Yuppi!
Hadi hoşça kal, ben gidiyorum.
Tamam, hoşça kal. Hoşça kal Spiderman. Ne oluyor be? Hello Neighbor, sen hala burada mısın? Gitmedin mi ya?
Sen beni Hello Neighbor'a şikayet mi ettin?
Hello Neighbor'a mı? Ben seni Hello Neighbor'a şikayet etmedim. Sen zaten Hello Neighbor'sın. Ben seni nasıl sana şikayet ettim?
Şikayet mi ettin beni?
Spiderman'e mi? Evet, ben seni ona şikayet ettim. Dedim ki kötü insanlardan kurtar bizi dedim. Tamam mı? Heh.
Sen doğrusun. Benim elimden
Aa! Ben şimdi Spider-Man'i çağırayım da sen gör de.
Sen Spiderman'i çağırırsan seni öldürürüm.
Ay çok da korktum. Git buradan. Git buradan.
Bak seni yerim, sinirlendirme beni.
Sinirlensen ne olacak acaba ya? Hello neighbor. Hello neighbor. Hello neighbor. Hello. Aa! Hello neighbor. Ben Spider-Man'i çağırayım da sen gör. Spider-Man. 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 Aa, bak hemen kaçtı ya. Korktu ki. Korktu ki. Hello neighbor korktu ki. Spider-Man gelecek şimdi. Spider-Man, Spider-Man.
Ne var?
Hoş geldin.
Ne var?
Hello Neighbor geldi az önce, beni korkutmaya çalıştı.
Ben onu şimdi gösteririm.
Ama kaçtı gitti. Ben seni çağırırken o da bir baktım kaçmış ya. Hemen korkmuş kaçmış. Ne yapacaksın ona?
Aldırımla onu hapsedeceğim.
Hapsedecek misin? Oley Spider-Man.
Nerede o?
Kaçtı gitti, ben görmedim. Ben seni çağır.
Evine mi kaçtı?
Olabilir, ben seni çağırırken o da kaçmış gitmiş ya.
Ben hemen geliyorum bir dakika.
Korkmuş biliyor musun? Tamam ama git.
Ben onu hapsettim ha.
Ne yaptın?
Hapsettim.
Hapsettin mi? Bana artık zarar veremez mi? Tamam,
Onun demirleri sıkıştırdım.
çok teşekkür ederim Spider-Man. Hoşça kal.
Bir daha çıkarsa ben ona gösteririm.
Tamam, bir daha gelirse ben sana haber veririm, tamam mı? Hoşça kal. İyilerin dostu Spider-Man. Görüşürüz. Oh canıma değsin Hello Neighbor. Spider-Man seni hapsetmiş. Oh, bir daha artık evimize gelemez. Ah! Spider-Man. Ay pardon, Hello Neighbor. Seni buraya kim hapsetti?
Kötü Spiderman bu.
Hayır, o işteki kötü değil, tamam mı? Oh bak seni buraya hapsetmiş ya.
O kötü.
Kurtuldum senden, tamam mı?
Bir daha durdurayım da dur.
Kurtulamazsın ki, kurtulamazsın ki, kurtulamazsın ki. Hayır, eğer kurtulursan ben yine Spider-Man'i çağıracağım. <gasps> İmdat! Kurtuldu gerçekten. Benim hemen Spider-Man'i çağırmam lazım. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man hemen gelmen lazım. Spider-Man hemen gelmen lazım. Spider-Man. Bu Hello Neighbor var. Ah, nerede bu Hello Neighbor? Ama ben seni çağırınca kaçıyor Hello Neighbor gerçekten de. Sen onu bulabilir misin?
Hadi hoşça kal, ben gittim.
Ama Spider-Man. Spider-Man de artık bana yardım etmiyor arkadaşlar. Kaçtı gitti.
Geldim.
Geldin mi? Aa, çok mutlu oldum. Niye beni terk ettin Spider-Man?
Ben işim vardı.
Ha.
2 dakika benim patronum çağırdı. O yüzden dedim.
Öyle mi? Tamam, sen şimdi beni kurtaracak mısın Hello Neighbor'dan? Kurtaracak mısın gerçekten?
Evet. O nerede, onu hapsedeceğim.
Ama ben seni ne zaman çağırsam kaçıp gidiyor ya.
Yere köşe.
Ne yapacağım?
Tamam, onu bir yere hapsedeceğim.
Tamam, onu bak onu hapse at ki bir daha gelmesin yanıma.
Ne?
Beni korkutmasın, olur mu?
Tamam, gel hemen yanıma.
Sen burada dur, ben hemen halledip geleceğim.
Tamam, hemen gel Spiderman, çok korkuyorum.
Artık bu evde.
Öldürdün mü Hello Neighbor'ı?
Bu da maskesi.
Yap. Maskesi mi kaldı sadece? Oh be, kurtulduk Hello Neighbor'dan.
Bir daha gelirse ben ona gösteririm.
Artık bir daha gelemez çünkü sen onu öldürmüşsün. Artık Hello Neighbor diye biri yok.
Ama canlanırsa bir daha çağırırsın beni.
Tamam, eğer canlanırsa seni çağırırım. Bak Hello Neighbor ne oldu, ne oldu, ne oldu? Oh be, kurtulduk.
Hadi hoşça kal, ben gidiyorum.
Hoşça kal. Seni çok seviyoruz Spiderman. Hoşça kal.